Canlı yayında gergin dakikalar. Milletvekili Enginyurt, gazeteci Şimşek'in üzerine yürüdü, yayını kesmek zorunda kaldılar. Demokrat Parti Milletvekili Cemal Enginyurt katıldığı televizyon programında gazeteci Latif Şimşek'in üzerine yürüdü. Gergin dakikaların yaşandığı programda diğer konuklar araya girmek zorunda kaldı. Moderatörün kesin yayını demesinin ardından önce tarafların mikrofonları susturuldu, ardından program apar topar reklama gitti. Programda Selahattin Demirtaş'ın tutukluluk süreci hakkında konuşulurken Latif Şimşek, bu ülkenin istinafı var, Yargıtay'ı var, Anayasa Mahkemesi var. Bu ülkenin savcısını da, hakimini de, istihbaratını da, polisini de bu kadar küçümseyemezsiniz, dedi. Bu sözlerin ardından sinirlenen Enginyurt, küçümseyemezsiniz derken, ya bırakın bu savunuculuk işlerini. Polis de bizim, devlet de bizim karşılığını verdi. İki taraf karşılıklı bağırmaya başlarken Enginyurt bu anlarda ayağa kalkarak Şimşek'in üzerine yürüdü. Moderatör Pınar Işık Ardor'un araya girme çalışmalarının başarısız olması nedeniyle programın konuklarından araştırmacı, yazar